Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Ee, sizlere bu videomuzda e, bilançosunu beğendiğimiz şirketle alakalı bilgi vereceğiz. Daha önceki çektiğimiz videoda biliyorsunuz Orge Elektrik e, ile alakalı video çekmiştik geçen hafta itibariyle. O da bu hafta iyi bir performans gösterdi Orge Elektrik ve e, hemen hemen e, haftalıkta da e, ve aylıkta da en iyi seviyeden kapattı. Onun da bilançosunu çok beğenmiştik. Gerekçelerini e, onunla alakalı da bir video çekmişti. Yine bu videoda sadece e, üyelerimize özel olacak. E, sadece üyeler bu videoyu izleyebilecekler. Şimdi Kim Market'le alakalı sizlere Cuma günü kapanışı itibariyle Kim Market'in bilanço geldi. Gerçekten ben bilançoyu beğendim. E, tabii ki bilançoyu beğenmek demek hemen hadi alalım bu hisseyi demek değil. Tabii ki bu hissenin de belli bir alış noktaları var. E, tabii ki e, tavan tavan serisi yaptığında almak hiç de mantıklı olmuyor artık. Tabii ki belli bir e, alım seviyesine geldikten sonra biriktirmek en mantıklısı. Kim Market nedir biliyorsunuz? Ersan alışveriş merkezleri olarak geçiyor. Kiler Market de daha önceden Kiler Market ayrıldı ve bir taraf Kiler olarak devam ediyor. Bu tarafta yine Kim Market olarak devam ediyor. Şirketin aynı zamanda internet üzerinden de alışveriş duru, e, e-ticaret alışverişi de var. İnternet üzerinden Kim Geldi ismiyle bir e, internet üzerinden de alışveriş yapabiliyorsunuz. Şirket ayrıca mağazalarda Multinet, Sodexo ve Ticket e, yemek kartlarını da bu marketlerde kullanabiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir bakalım. Önce bir faaliyet e, raporuyla bir başlayalım. Şirketin şöyle bir araştırma geliştirme faaliyetlerine baktığımızda e, e-ticaret e, fırsatlarına göre e, e-ticaret sitesini de geliştiriyormuş şirket. Bu tarafta da e, faaliyet gösteriyor. Şimdi iki bin yirmi dört yılı itibariyle e, otuz bir milyon, yaklaşık otuz iki milyon T L tutarında bir G E S, yirmi yedi milyon tutarında bir maddi duran varlık alımı, araç, demirbaş yatırım amaçlı gayrimenkulde yaklaşık kırk milyon, e, yatırım amaçlı gayrimenkulde kırk milyon olmak üzere yaklaşık doksan sekiz milyonluk bir yatırım harcaması yapmış. Yani burada şirket aslında kullandığı elektriği, e, yenilenebilir enerjiden, e, sağlamak istiyor. Onun için de bazı yerlerde, e, G E S'leri kurmuş ve bunların, e, kurulumu da devam edenler de var. Şirket çok fazla bir mağazalaşma yok şirkete. Yani bir BİM Market gibi, bir A yüz bir gibi her sokakta göremiyorsunuz. Toplamda yüz otuz yedi mağazası var. E, bunlardan bir, birazı kapanmış. Yine, e, Ay sonu itibariyle mağaza sayısı yüz otuz altı olmuş. Yani bazen mağaza sayısında e, artışlar oluyor ama bu artışlar da çok ciddi bir artışlar değil. Bir BİM gibi, bir A yüz bir, bir Şok Market gibi e, hızlı bir e, büyüyen bir market değil. Hatta son dönemde mağaza sayısında da bir miktar azalma var. Onu da söyleyebilirim. Şimdi burada e, baktığımızda e, şöyle bir sizlere hasılata bir bakalım. Bu yılın e, ilk çeyreğinde nasıl bir hasılat varmış? E, dört milyarlık ilk altı ayında bu yılın dört milyarlık bir hasılat var. Geçen yıl üç nokta dokuz milyarmış bu hasılat. Tabii ki de gerçekten iyi görünüyor. Çünkü enflasyon muhasebesine göre yine de karlılık artmış. Şuradan göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi satışlar tarafında yüzde üçlük bir artış var. Brüt kar tarafında yüzde dokuzluk, esas faaliyet kar tarafında yüzde dokuzluk bir düşüş var ama FAVÖK tarafı en önemli kısımlardan bir tanesi. FAVÖK tarafı yüzde kırk dörtlük bir artış var. E, net parasal pozisyon kazançları e, geçen yıl doksan dört milyon, burası bir eksi yazarken bu yıl on iki milyon eksi yazmış. Bunun sebebi de şirketin bu dönemi itibariyle borçlanması, bazı yatırımları, gayrimenkul alımı, G E S, enerji santrali yatırımları ve araç alımlarından dolayı şirket borçlanmış. O yüzden burası birazcık daha düzelmiş gibi görünüyor. Bunun sebebi de zaten şurada net borç tarafında. Yani şirket e, yılın ilk çeyreğinde neredeyse borcu yokken bu yıl iki yüz seksen sekiz milyonluk bir borç oluşmuş şirkette. Net dönem karına baktığımızda ise geçen yıl yüz otuz dört milyon net dönem karı varken bu yıl yüz otuz, iki yüz otuz altı milyona yüzde yetmiş altılık bir gayet güzel bir performans var. Öz kaynak tarafı yüzde dokuz artmış. Tabii ki sevimsiz olan kısım net borç tarafı arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şöyle çeyreklik satışlara baktığımızda gayet istikrarlı, enflasyon muhasebesi uygulanmasına rağmen gayet istikrarlı gitmiş. FAVÖK tarafı bakın hem bir önceki çeyreğe hem de geçen yıla göre çok iyi bir FAVÖK geldi. Çeyrek net kar da aynı şekilde hem bir önceki yıla göre hem de bir önceki aya göre çok iyi bir, bir önceki çeyreğe göre çok iyi bir net kar geldi. F K oranı gerçekten inanılmaz ucuzladı burada. üç doksan sekize düştü. F D FAVÖK üç, yani böyle bir e, perakende sektörü için e, burada gerçekten ucuzluktan söz edebiliriz. Piyasa defter değeri gayrimenkul gibi aynı birin altında. Genelde biz bunları gayrimenkullerde görmeye alıştığımız bir oran, piyasa değeri defter değeri oranı. Yine cari oranda hiç fena görünmüyor. Şimdi şirketin finansallarına şöyle bir kısa bir baktık. Ee, şöyle bir, bir de kalemlerin detaylarına bir bakalım. Onları göstermek istiyorum sizlere.
Tabi burada şirketin yatırım faaliyetlerinden on iki nokta iki milyonluk bir karı var. E, geliri var burada. Giderler kısmında bir şey yok. E, şöyle bir baktığımızda esas faaliyetlerden diğer gelirler ve esas faaliyetlerden diğer giderler kısmında yüz altmış dokuz milyon var. Esas faaliyetten diğer gelirlerde de seksen bir milyon var. Şimdi onlara bir bakalım sizinle beraber. Şimdi burada e, yatırım faaliyetlerinden gelirler on iki nokta iki milyon. Bunun sebebi mevduat faizi gelirleri, sabit kıymet satış ve yatırım amaçlı gayrimenkullerden kira gelirleri olmak üzere. Çok detay vermemişler. Mesela burada mevduat faizi gelirleri şirketin bir e, yani burada e, hangi bankada bir mevduatım var yoksa burada bir e, döviz bazlı bir mevduat var. Onunla alakalı çok da bir detay yok. Ona ulaşamıyoruz maalesef. Şöyle esas faaliyetlerin diğer giderler kısmına baktığımızda komisyon giderleri yüz yirmi yedi milyon. E, kur farkı giderleri on altı milyon. Ertelenmiş finansman gideri var. O da yirmi üç milyon. Yani bu yılın ilk altı ay itibariyle e, burası birazcık açıkçası e, hani sevimsiz olan kısım burası. Şöyle baktığımızda e, burada faiz giderleri de çok fazla. yüz beş milyonluk da bir faiz gideri var. E, maalesef e, bir Nisan otuz Haziran baktığımızda yüz beş ve altmış yedi milyonu bu dönemde gelmiş. Yine buradaki şunu göstermek istiyorum. Komisyon giderleri altmış sekiz milyon. Tabii bu komisyon giderleri e, yüksek olmasının bir, bir nedeni de e, bu bir perakende o, e, market olduğu için burada tabii ki e, post cihazı kullanılıyor. Post cihazı kullanıldığı için de burada e, şuradan göstermek, göstermek istiyorum hatta size onu. Burada post cihazı kullanıyor. E, faiz oranları yüksek olduğu için post cihazı komisyon oranları da maalesef yüksek. Bakın burada kredi faiz, komisyon ve vade farkları. Bunlar da bu oranlar da yüksek olduğu zaman otomatik olarak finansman giderleri şirketin artıyor. Buna rağmen çok iyi bir e, bilan, çok iyi bir net kar geldi. Onu da söyleyebilirim. Ve faiz gelirleri kısmında şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. altmış yedi milyonluk sadece ikinci çeyrek özelinde bir gelir var. Bu da e, olumlu tarafı. E, ama mesela bu gelirin nereden geldiğini göremiyoruz. E, burada e, bilanço dipnotlarında da e, çok e, burada faaliyet raporu çok kısıtlı. Gerçekten şirket de biraz kapalı kutu gibi. Hem e, bilanço dipnotlarında bu açıklanmamış hem de mesela fon geliri dokuz milyonluk bir fon geliri var ama bu fonun nereye, siz parayı nereye yatırdınız? Hangi fona yatırdığınızda böyle bir gelir elde ettiniz? Onunla alakalı bir detay bulamıyoruz maalesef. Sadece bu kadar bir detay vermişler. E, bilanço dipnotları çok detaylı bir şekilde değil. E, ama e, şöyle ben bilançoyu beğendim. E, tabii ki uyarımı da yapmak istiyorum. E, şöyle söyleyeyim.
E, hisse dokuz lira civarında. Ben bu hisseyi sekiz elli ile dokuz lira civarında alırım. E, eğer almak istiyorsam, tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil. E, sekiz buçuk ila dokuz, e, dokuz lira arası alım için gayet uygun. E, bu hisse on liranın üzerine çıktı, hiçbir şekilde ben dokuz seksenin, dokuz doksanın veya on liranın üzerinde bu hisse için alış yapmam. Tarihi dip seviyelerinde mi? Evet, tarihi dip seviyeleri, seviyelerinde. Ama şöyle söyleyeyim. Ya patron bir kere sevimsiz. E, e, zaman zaman e, e, patronla alakalı olumsuz, e, sosyal medyada olumsuz e, tweetlerde görebiliyoruz. Bir de bu e, şirkete çok fazla e, manipülatörler bulaşabiliyor. Bir tanesi de Hasan Meşe. E, maalesef daha önceki tweetlerinde gördüğümüz gibi bu marki, bu hisseyle alakalı on dört liralardan e, hisseyi bu ne hale getirdiğini de biliyoruz. E, o yüzden de birazcık dikkat etmekte de fayda var ama hisse de e, son dönemin en düşük fiyatlarında. Onu da söyleyebilirim. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler, bol kazançlar.